Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda bitter çikolata hakkında konuşmak istedim. Bitter çikolata neden fitness açısından yararlı? Neden fitnessçılar bitter çikolata tüketiyor? Bu gibi sorulara cevap vermek istiyorum. İlk önce bakıldığı zaman bitter çikolata en az %80 bitter içermeli bence. %70 diyenler de var ama %70'ler biraz şeker içeriyor, daha fazla şeker içeriyor. Ondan dolayı ben %80 ve daha fazlası, %99 bulursanız gene <laughs> daha iyi olur. Bitteri böyle tüketmeniz gerek. Bakıldığı zaman bitter çikolata kaliteli bir karbonhidrat türüdür. Yani yulaf ezmesi gibi, bulgur gibi kaliteli bir karbonhidrat türüdür. Yüksek lif oranına sahiptir. Yani yüksek lif oranına daha yavaş enzimlenir anlamına geliyor. Demir bakımından zengindir. Gerçekten birçok gıdada demir az bulunur. Ispanakta da vardı. Gerçi o çürütüldü herhalde. Ama demir bakımından zengindir bitter çikolata. Kan akışını hızlandırır. Kan akışını hızlandırmasının vücudumuza ne gibi bir yararı olabilir? Hücrelerimize besinler daha hızlı gider ve bu bizim için yararlıdır. Ve endorfin hormonunu salgılatır. Endorfin hormonu mutluluk hormonudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitter çikolatanın yararları bunlar ve fitness açısından bundan dolayı tercih edilir. Başka istediğiniz bir besin varsa ne gibi yararı var diye bunu videonun altında yorumlardan sorabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.